Merhaba değerli işletme sahipleri, değerli yöneticiler, değerli CEO'lar, genel müdürler. Geçen gün bir işletme sahibiyle karşılaştım. Oldukça umutsuzdu. Selda Hanım dedi, 2025'e büyük bir umutla başlamıştık. İlk çeyrek çok zorlu geçti. İkinci çeyrek de böyle gözüküyor. Bir yandan ekonomideki oynaklık, enflasyon, diğer yandan masrafların artması, satışlardaki belirsizlik, kendimi çok yorgun ve ne yapacağını bilemez halde hissediyorum. Evet, aslında şöyle bir düşündüm, birçok işletme sahibinin duygu durumunu yansıtıyor bu kişinin de söyledikleri. Ben Selda Doğancan, işletmenizi doğru strateji, doğru sistem ile kontrollü ve sürdürülebilir büyütmenize yardımcı oluyorum. Şimdi aslında bu 2025'e umutla başladık ancak tüm dünyada ve Türkiye'de ekonomik, sosyal ve siyasi krizler devam ediyor. Her gün yeni bir aslında kriz ve kaosla karşı karşıyayız. Şimdi bunun da etkisiyle aslında en önemli konulardan bir tanesi nakit akışı. Fakat burada diyorum ki nakit akışı zihin akışıdır. Şimdi öncelikle nakit şirketin bir nefesi aslında. Eğer nakdiniz yeterli değilse koşamazsınız, nefessiz kalırsınız. Ancak nakit akışı ile ilgili bu nefesin sürekli hale gelmesi ve <coughs> sürdürülebilir tutulması da işletme sahiplerinin ve üst düzey yöneticilerinin sorumluluğunda olan bir şey. Her zaman derim 6 aylık bir genel giderlerinizi karşılayacak nakit rezervinizin olması gerekiyor. Peki dışarıdaki aslında hava soğuk, fırtınalı ve oldukça değişken ve belirsiz bir kaos var, kriz ortamındayız. Dışarıdaki bu konular sizin sorumluluğunuzda değil ama kendi nefesiniz sizin sorumluluğunuzda. Peki bu bizi nereye getiriyor? Bizi şuraya getiriyor. Aslında sürdürülebilir nakit akışı demek pazarlama ve satış demek. Şimdi burada da şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Artık pazarlama ve satışın yapış şekli ve sistemi o kadar değişti ki siz ve işletmeniz buna ne kadar hakimsiniz ve uyguluyorsunuz. Artık satış teklif verip teklif beklemek değil. Pazarlama reklam yaptık, işte bir dua edip bize de lead gelsin bu reklamdan da demek değil. Satış ve pazarlama çok Zirveye giden zorlu bir yolda bir dağ rehberi gibi müşteri adayınıza eşlik etmek demek. Müşterinizi gerçekten anlayıp bu zorlu patikalı yolda ve tırmanmalı yolda pazarlama ve satış sürecinde ona ne kadar eşlik ediyorsunuz? İşte konu tamamıyla buralarda, çözüm de buralarda. Eğer burada zorlanıyorsanız ve bunları uygulamıyorsanız, kendinizi alışkanlıklar var, sistem var, çalışanlar var. Bu şekilde evirmiyorsanız inanın o nefesi devam ettirebilmek çok zor. Peki bir de şuraya gelelim. Şirket bu koşullarda büyür mü? Büyür. 2x büyür, 10x büyür. Ancak burada gene önemli olan noktalardan bir tanesi işletme sahibi olarak işinizin size ne kadar bağımlı olduğu konusu. Yani bir 1 ile 10 üzerinden puan verin kendinize. İşletmeniz size ne kadar bağımlı? Eğer bu 7'ni ve üzerindeyse inanın o işletmenin büyümesi çok zor, çok çok zor hale geliyor. Ancak şunu söyleyebilirim, yani bir işletmenin 10x büyümesi 2x büyümesinden çok daha kolay. Peki bunu nasıl yapacağız? Cumartesi günü bir webinarım var. Ben diyorum ki nakit akışı, zihin akışı ve 10x büyüme. Burada bir işletme sahibi olarak ne yapmanız lazım? Zihninizi nasıl değiştirmeniz gerekiyor? Yönetim sisteminizi nasıl değiştirmeniz gerekiyor? Satış pazarlamayı nasıl yönetmeniz lazım? Nasıl aksiyonlar almanız lazım? İş modelleri ve stratejilerden konuşuyor olacağız. Ben cumartesi günü saat 10'da Zoom başında bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Bekliyorum. Öncelikle bu webinara katılmanızı ve çevrenizdeki iş insanlarıyla bu daveti, bu videoyu paylaşmanızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.